Bir günlüğüne yer değiştirelim mi? Tamam. Ver lan topraklarını. Bak. Sağ ol. Ne demek? Aa, Türkmenistan. NBR. Senden NBR. Bak. Turan'ı kuracağım. Kazakistan. Bir sen kaldın. Alayım mı? Alabilirsin dostum. Teşekkürler. Turan kuruldu. Oh, Türkiye hemen atlayışa geçmiş. Ben de biraz toprak alayım. Sushi sushi versen İstanbul'u. Orası da neresi? Neyse. Beni kızdırdığın için sana bir ödülüm var. Nedir? Bak. Budur. Bak. Bak. Bir gün ne de hızlı geçti. Part 2 için 3, 10 like.